Yedinci soruya bakalım. Yukarıdakilerden hangilerine fonksiyonların grafikleri doğru çizilmiştir? Burada bizim için önemli olan fonksiyonların tanım kümeleri. Bu tanım kümelerini de çizeceğiz. Buranın ta- tanım kümesi doğal sayı olduğu için sıfır, bir, iki, üç diye gidecek. Yani sadece bu değerleri vereceğim. X'e sıfır verdiğimde sıfır, bir verdiğimde bir, fx eşittir x'te. Dolayısıyla noktalardan oluşacak birinci grafik doğrudur. İkinci grafiğe bakalım. Normalde fx eşittir x kare grafiği r'den r'ye bu şekilde çizilirdi ama tanım kümesi pozitif reel sayılar olduğu için grafik e, sıfır açık olacak. Evet, bu şekilde çizilir. Bu da doğrudur. Üçüncü grafiğe bakalım. E, bir ile beş, bir kapalı beş açık aralığında çizilecek grafik x artı ikinin. E, normalde x artı ikinin grafiği nasıldır? R'den R'ye olsaydı. X'e sıfır ver, y'si iki, y'ye sıfır ver, x'i eksi iki olacaktı. Ama bir ile beş aralığında çizeceğim. Yani bir kapalı, beş açık aralığında çizeceğim. Sadece bu kısmını soruyor bize. bize. E, bir yazınca üç, beş yazınca da yedi olduğu için açık aralık olacak tabii ki. Burası açık olduğu için üçüncü grafikte doğrudur. O zaman doğru seçenek Edirne, hepsi doğrudur.